Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar. on ve on altı Ağustos haftasındayız ve yeni haftaya geçen hafta yaşadığımız Kova burcundaki dolunayın etkileriyle aslında başlayacağız. Dolunay sizin sekizinci evinize gerçekleşmişti. E, finansal konular, beklenen paralar, paylaşılan kaynaklarımızla ilgilidir. Ve genellikle de yine ödemeler ve sigorta, vergi gibi böyle kurumların, işte devlet daireleriyle ilgili bankalarla olan işlerimiz de işaret eder. Muhtemelen eğer siz yükselen bir yengeçseniz bu hafta gündemimize buna benzer konular gelmiştir. Şimdi bu hafta haftanın ilk üç günü pazartesi, salı, çarşamba günleri e, ayın Boğa burcundan geçtiği bu üç gün sizin için sosyal alan demek. E, on birinci evinizden geçecek. Şimdi şans evidir, fırsat evidir ve on birinci ev biraz daha hayatı keyiflendiren bir alandır. Fakat burada güven sizin için çok önemlidir. Arkadaşlara olan güveniniz, sevdiğiniz insanlar veya bir gruba dahilsiniz, bir topluluk içerisindesiniz. Orada da yine güven verip güven almayı çok önemseyen bir, bu alanda önemseyen bir burçsunuz siz yengeçler. Şimdi Venüs de sizin burcunuzda olduğunu düşündüğümüz için özellikle bu alanda popüler bir hafta sizi bekliyor. E, Venüs burada size e, ciddi bir e, sempatiklik, görsel olarak bir güzellik e, ve biraz daha uyum aslında verecektir. İlişkilerinize güzel yansıyacak bu hafta. E, özellikle sosyal alandaki e, aktivitelerinizde çok popüler olabilirsiniz. Burada özel bir işiniz, bir görüşmeniz varsa bu haftanın ilk üç gününü değerlendirmenizi tavsiye ederim. Güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ama Aslan Burcu'ndaki Merkür'ün Uranüs'te olan sert bakış açısı finansal konularda özellikle haftanın ilk iki günü böyle bir stres yaratabilir. Ani bir değişim getirebilir. Burada lütfen parayla ilgili olan tüm işlerinize özen gösterin. E, daha dikkatli olun. Çok radikal böyle e, kararlara veya değişikliklere böyle gitmemenizi öneriyorum. Çünkü Merkür burada, yani Uranüs burada ani değişimler getirir ve sert açılarda da neticesi çok e, hoşunuza gitmeyebilir. O yüzden bütün parayla olan ilişkilerinizde e, daha tedbirli olmanız gereken bir hafta olacak. E, bunun özellikle altını çizmek istiyorum. E, evet, şimdi e, Koç burcundaki Mars onuncu evinizden geçiyor.
E, İkizler Burcu'nda haftanın ortasında ilerleyen ay e, on ikinci evinizde e, seyahat edecek ve hafta ortasında biraz e, şöyle söyleyelim, düşünceleriniz e, biraz daha geri planda olacak, duygular biraz daha öne çıkabilir, kendinizle e, yüzleşmek olur. Yine sağlık veya beslenme ile ilgili konular gündeminizde olacaktır. Burada bazı değişimler yapmaya karar verebilirsiniz. Ee, yine e, haberinizin olmayan bazı konuları duyabilir, öğrenebilirsiniz. E, bu alanda da e, ciddi bir e, iletişim çünkü trafiği olacak bu hafta içerisinde. Ve hafta sonunda e, Cuma akşamı e, ve Cumartesi Pazar Ay Yengeç Burcu'na geçecek, sizin burcunuza geçecek. Şimdi Venüs de orada olduğu için aslında çok güzel bir hafta sonu, özellikle cumartesi günü e, alışveriş yapmak, keyifli ortamlarda vakit geçirmek, sevdiklerinizle, ailenizle e, bir şeyler paylaşmak için çok güzel bir gün. Venüs'te de ayın kavuşumu, bir de sizin e, burcunuzun üzerinde olduğu için e, harcama verebilir. Güzellik, estetik, bakım, kendinizi değiştirmek için, daha iyi hissetmek için bazı gelişmeler e, verecektir ki özellikle ikili ilişkilerinize de yansıyacak bu. Ve bu evliliğiniz veya bir partneriniz, bir ilişkiniz varsa hafta sonu bunun e, problem var diyelim ki güzelleştirmek için harika bir zaman. Özellikle cumartesi gününü değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Pazar günü keza yine ay e, Yengeç Burcu'nda olacak. Yani bu haftanın en size yarayan, e, en verimli e, günleri hafta sonu olacak sevgili yengeçler. Güzel bir hafta. E, ay boyunca da zaten e, Venüs sizin burcunuzda seyahat edeceği için ekonomik anlamda da hani maddi konularda da bazı e, faydalar olacaktır Venüs'ün size getirisi fazla olacaktır. Biraz daha sevilmek, biraz daha fazla sevmek, biraz daha paylaşma e, ihtiyacında olacaksınız. Her şeyi paylaşmak, sevgiyi de e, ve bunu da hissetmek isteriz. E, Venüs Yengeç'te çünkü aidiyet duygusunu yükseltir. E, güzel bir ay e, sizi bekliyor. E, Merkür Aslan Burcu'nda bu arada bu hafta boyunca yine e, sizin için ikinci evinizden geçtiği için paraya lütfen özellikle altını tekrar çiziyorum. Harcamanıza da e, dikkat edin sevgili yengeçler. Güzel, keyifli bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.